Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Hıdırellez dileklerini Maltepe sahilinde denize atacağım. Eğer siz de dün dilek dilediyseniz beş Mayıs akşamı gecesi e, dileklerinizi akarsu, nehir, deniz gibi akıntılı su birikintilerine atabilirsiniz.
Koş.
Şimdi dileklerimi gösteriyorum.
Gel. Dur.
Ay.
Gel. Koş. Koş.
Şimdi size denizi göstereceğim.
Koş. Gel. Gel.
Evet, dileklerim.
Gel. Koş.
Ay.
Koş.
Evet. Ee, bütün herkesin dilekleri olsun. Ben şöyle dileklerimi teker teker bırakacağım. Sizin de dilekleriniz varsa sizin dilekleriniz de olsun. Birazcık deniz havası iyi gelir size de. Benim sayemde siz de birazcık denizi dinlersiniz. Evet.